$15,000
Dude, $15,000 in 6 months is bonkers.
eBay'de 6 ayda 15.000 dolar net kar yapabilmek için hangi ürünlerden kaç adet satmalısınız? Gelin hadi bakalım. Böcek yakalama seti satış başına net kar 19.71 dolar. Baby Bottle Sterilizer satış başına net kar 54.95 dolar. Cat Litter Box satış başına net kar 48.40 dolar. Böcek yakalama setinden 6 ayda 15.000 dolar net kar edebilmek için toplam 761 adet, bir ayda ise 126 adet satmamız gerekiyor. Baby Bottle Sterilizer'dan 6 ayda 15.000 dolar net kar yapabilmek için toplamda 272 adet, bir ayda ise 45 adet satmanız lazım. Cat Litter Box'tan 6 ayda 15.000 dolar net kar edebilmek için toplamda 309 adet, bir ayda ise 51 adet satmanız lazım. Bu üç üründen satış başına elde edilen karın ortalamasını aldığımızda ise yaklaşık 40 dolar yapmakta. Satış başına ortalama 40 dolar ile 6 ayda 15.000 dolar için toplamda 375 satış, bir ayda 2500 dolar net kar içinse 62 satış gibi bir sonuç karşımıza çıkıyor.